Bütün İstanbul'u senin mi sandın? Neyin kafasını yaşıyorsun?
Bahar yeni solistlerden birisi ama sanatta böyle kül yutmuş tabii. Hani kül yalamış derler ya, mürekkep yalamış derler ya.
Estağfurullah.
Kaçıncı albüm Bahar?
İlk albümüm.
Birinci albüm.
İlk albümüm daha.
Bahar nereli?
Hataylıyım ben.
Anne için Arapçayı güzel okuyorsun.
E, <laughs> Teşekkür ederim. Hatay'da Arapça okunur biliyorsunuz. Arapça da okuduk, yer verdik. Aslında albümümüzde tüm Karadeniz vardı, Azeri vardı.
Dıvdıv nereden aklına geldi?
Ee, Bartın yöresi çok da sevdiğim bir türküydü aslında. Ee, Dıvdıv'la beraber e, tüm Türkiye'de çıkış yapmak istedik. Böyle bir şey.
Güzel eser, güzel.
<laughs> Teşekkür ederim.
Hoş geldin, şeref verdin.
Hoş bulduk.
Konuşacağız daha. İster oraya otur, ister nere, neresi rahat? Kendini rahat buluyorsan orada otur. Alo. Telefon numaramızı yazıyorsunuz alta. Bizi nereden arıyorsunuz? İstek. Mesela Azat, Azat'ın isteğini yerine getireceğim. E, sanatçı arkadaşımı aldıktan sonra. Tekrar alo yazıyorsunuz. sıfır iki yüz on iki alan kodu dört yüz elli bir kırk altı yirmi beşten bize alo diyorsunuz, ulaşıyorsunuz. Ablam terledin mi? Boynundaki fuları çok sevdim. Alabilir miyim onu? Kırmızıyı çok seviyorum nedense. Teşekkür ederim. Ne kadar ki varsınız. Tabii alayım. Efendim, alkışlarınız hiç kesilmesin. O güzel alkışlarınız sevgili kardeşim Kelkit Vadisi'ni güzel temsil eden bir arkadaşlarımdan bir tanesi. Sevgili Yıldırım diyorum.
Ceylan gözlerine kurban oldum. Beni yakıp kül eyledi gözlerin. Sevdasıyla bir mecnuna döndüm. Aklımı başımdan aldı gözlerin. Beni beni gözlerin, beni beni gözlerin, ah o gözlerin. Aklımı başımdan aldı gözlerin. Beni beni gözlerin, beni beni gözlerin, ah o gözlerin. Bir bakışın yaraladı yar beni. Seni gördüm ben unuttum kendimi. Senden başka dermanı yok derdimin. Aklımı başımdan aldı gözlerin. Beni beni gözlerin, beni beni gözlerin, ah o gözlerin. Aklımı başımdan aldı gözlerin. Beni beni gözlerin, beni beni gözlerin, ah o gözlerin.
Yıldırım hoş geldin.
Çok teşekkür ediyorum. Hoş bulduk. Sevgili Hasan kardeşim, e, senin programına konuk olmaktan büyük onur duydum.
Canımsın, ne demek.
Bizi misafir ettiğin için çok teşekkür ediyorum sana.
Hoş geldin, şeref verdin. Seninle konuşacağız.
Teşekkür ederim.
Kelkit Vadisi'ni konuşacağız bu gece.
Evet, biraz sonra oraya geleceğiz zaten.
Mesela Bartın'ı konuşacağız bu gece.
Yöreleri dolaşacağız.
Hatay, Hatay'ı konuşacağız bu gece. Mikrofonları bir değiştirebilir miyim? Böyle değiş, değiştirmemiz mi gerekiyor? Değiştirelim. Tamam. Ben hiç kırmam. Efendim şimdi ne demiştik? Süper yazıyorsunuz. Bir boşluk bırakıyorsunuz. Mesajlarınız bak alttan nasıl geçiyor. Bak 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 bak. Çamurluk Hasan hemen göndermiş mesajı. Evet. Ben diyor seversem kitap olur okursun bitmez. S- Alo.
Alo Hasan abi, iyi akşamlar.
Teşekkür ederim. Bayram Işık Konya. Efendim Konya'ya selam olsun. Bayram hoş geldin.
Hoş bulduk Hasan abi.
Konya'nın neresinden arıyorsun bizi?
Ereğli. Hasan abi Ereğli.
Ereğli. Ereğli'ye selam olsun.
Evet.
Kaç yaşındayız? Bayram.
Evet. Hasan abi otuz beş.
O, o çok gençsin maşallah.
Evet. Sağ olun Hasan abi.
Yenge yenge çoluk çocuk var mı?
Evliyim, evliyim Hasan abi. İki tane çocuğum var.
Allah bağışlasın. Şu an ne, ne işle meşgulsün?
Sağ olun. Şu anda serbest işte Hasan abi.
Serbest.
Serbest.
Ben de serbest işteyim. Bizden var mı isteğin? Mesela sıradaki Türk.
İsteyim Hasan abi, eğer mümkünse bütün Konya Ereğli'ye döneceğim ben sana.
Döneceğim ben. Bir kıta. Bir kıta.
E,
Yengenin ismi ne?
Rabia Işık.
Rabia'ya da selam olsun. Efendim Konya...
Evet, e, çocuklarım Mehmet, Yusuf.
Başka selam göndereceğin kim var?
Tüm Ereğli'ye, Konya Ereğli'ye selamlar. Konuklarınıza da başarılar dilerim.
Teşekkür ederim. İyi ki katıldın, iyi ki varsın. Efendim Konya'ya selam olsun. İşte ne güzel bak. Buyurun. Buyurun. Konuş, sizlerle de konuşacağız. Yavaş. Dün geçti bugün erken, yarın çok uzak. Ben isterdim seninle Bir ömür olsa, zaman su gibi akıp giderken boşa. Düşünecek ne var aşkım, gel koşa koşa. Ben seversem kitap olur, okursun bitmez. Düşünürüm aklımdan çıkmaz, benden gitmez. Ben severim, severim de el alem bilmez. Ben severim, severim de el alem bil. Oo! Ne diyorsun ey sevgilim, benle var mısın? Geçilecek çöl müsün yoksa dağ mısın? Bırak inadı tasayı, gel artık bana. Düşünecek ne var aşkım, gel koşa koşa. Ben seversem kitap olur, okursun bitmez. Düşünürüm aklımdan çıkmaz, benden gitmez. Ben severim, severim de el alem bilmez. Ben severim, severim de el alem bil. Evet, teşekkür ediyorum. Şimdi alan kodu. Alan kodu Dilek. Böyle daha güzel olmadı mı program? Vallahi güzel oluyor. Mesela bizi Hanönü'den kimse aramıyor. sıfır iki yüz on iki dört yüz elli bir kırk altı yirmi beş. Mesela bizi Hanönü'den arasınlar, Çorum'dan arasınlar, Sivas'tan arasınlar, Hatay'dan arasınlar, Mersin'den arasınlar.
Mersin'in arasınlar.
Telefon numaralarımız. Söyle annem. Nereden?
Ay İzmir'i çok severim biliyor musun? Yemin ederim çok severim. İzmir'den arasınlar bizi. Mesela İzmir'den nereden? Bergama'dan arasınlar değil mi bizi?
Ardeşen'den, Trabzon, e, Rize, Rize, Rize Ardeşen.
Ardeşen'den, Trabzon'dan arasınlar. Şimdi biraz seni tanıyalım Bahar. Yıldırım'ı tanıyoruz. Yıldırım eski radyocu, eski televizyoncu değil mi Yıldırım? Yıldırım'la konuşacağım. Seni tanıyalım.
Çok çok yeni bir albümle yaklaşık beş ay oldu. Mayıs ayında yeni albümüm çıktı. Ee, Dıvdıv'la ilk klibimizi Dıvdıv'a çektik. Ama bayağı bir güzel yani iyi tepkiler oldu. İkinci klibimiz de hazır. İnşallah haftaya da ikinci klibimiz geliyor.
Güzel.
Ben Hataylıyım. Az önce de bahsettiğim gibi. Ee, Hatay'dan buraya kaçtım geldim.
Allah aşkına.
<laughs> Yok öyle bir şey.
O zaman hoş geldin diyorlar bak.
<laughs> Albüm için kaçtım ne olsun. Yok öyle bir şey. İki yıl önce S H Müzik'ten albüm çıktı.
Ben şöhret hiç.
İki yıldan, iki, iki buçuk yıldan beri uğraşıyorum sonunda.
İyi ki.
Beş ay oldu albüm çıktı. Ben herkese öyle söylüyorum. Albüm nereden çıktı diyor. E ben diyorum kaçtım geldim, ne yapayım, yapacak hiçbir şeyim yoktu. Albüm yaptım işte.
Ben de Kastamonu'dan hani ondan kaçtım geldim. Tabii canım.
E tabii e, sekiz, sekiz yıldan beri sahnedeyim yaklaşık. Ama hayatımda, hayatımda teşekkür ederim.
Belli canım.
Hayatımda sadece albüm eksikti. Ben de bunu tam, tamamlamış oldum. Çünkü albüm olmadan biliyorsunuz Türk e, milleti sizi tanımıyor. Hani albümle bir şeyler yapmak istedim. Öyle oldu.
Çok güzel.
Teşekkür ederim.
İnşallah nice albümler, inşallah hep sahnelerde kalır.
İnşallah. İkinci albüme bile hazırlanıyoruz yani neredeyse.
Güzel.
Repertuar hazır.
Teşekkür ederim. Dıv dıv da hazırla. Yukarıdan mı geliyor? Dilekten mi geliyor dıv dıv? Dilekten gelsin. Yıldırım. Seni herkes tanıyor zaten. Kaçıncı albüm? Yıldırım Kelkit Vadisi'nin neresinden? Şu an ne yapar? İşte mesela bizim İç Anadolu
Hepsini cevaplarsam çok uzun olur.
kısa kısa.
Hasan'cığım öncelikle teşekkür ediyorum. sekizinci albümümüz.
Güzel.
Ee, uzun yıllardır radyo programı senin de bahsettiğin gibi. Daha sonra televizyon programı, on yıldır aralıksız televizyon programı yapıyorum. Ee, Sivaslıyım.
Sivas'ın neresi?
Sivas Doğanşar.
Çok güzel.
Yani bizim e, bulunduğumuz bölge biraz da Karadeniz kültürü içeren bir bölge. İşte Koyulhisar, e, Suşehri, Gölova, Akıncılar, böyle Kelkit Vadisi dediğimiz. Tabii ki her albümde e, bu vadiden de türküler okuyoruz. Biraz sonra zaten e, bir Kelkit Vadisi yapacağız, sen de e, bahsettiğin gibi. Son albümümüzü e, Erken Müzik'ten yaptık. Buradan prodüktörüm Serdar Erken'e de selamlarımı gönderiyorum. Güzel, değişik bir albüm oldu. Ee, içinde güzel türküler, halaylar, horonlar olan bir albüm.
Hala radyo programı devam ediyor mu?
Radyoyu bıraktık. Ee, televizyon devam ediyor.
Televizyon?
Ekin T V'deyim her pazar, her pazartesi saat yirmi ikide Ekin T V'de Yıl-, Yıldırım Show olarak programımız devam etmekte.
Aa güzel, güzel. Güzel. Allah yolun bahtın açık olsun. Gel kız.
Çok teşekkür ediyorum.
Gel şimdi dıv dıv.
Şimdi öncelikle dıvdıvı, dıvdıvı anlatayım.
Dıv dıv da dı.
Şimdi dıvdıvı anlatacağım önce.
Ne? Ne?
Şimdi e, tüm repertuar hazırdı.
Sen konuş konuş. Şurada bir tane ip gördüm arkada. <laughs> Bak şurada bir tane.
Tüm repertuar hazırdı. Ondan sonra hani bu bayanlar, ben ne kadar bayanları savunuyorum ama biz de biz de biz de dırdır ediyoruz yani.
Ben bayanları çok seviyorum mesela. Dırdır mı dıv dıv mı?
Ya dırdır ediyoruz. Ben ona nazaran dıv dıv dedim. Dıv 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 dıv. Buradan rahmetle anıyorum Selahattin Çil Süleymanoğlu'nun güzel bir Kastamonu Bartın yöresi.
En
Güzel bir dıvdıvı. E, albüme de yer vermiş oldum. Sevgili Efe de okumuş bu türküyü ama çok güzel okumuş Efe de.
bir kere ha, bizim Efe.
Evet, Efe de çok güzel okumuş.
Hani biz bizim Efe derken Fatih'in Efe'si, benim Efe değil.
Efe'den.
Fatih'in yakında arkadaşı benim.
Efe de çok güzel okumuş ama onu.
Şey söyleyeceğim. Kastamonu yöresi, Kastamonu'da dıv dıv yok.
Kastamonu. Ay, ay Bartın ya.
Bartın'da. Şey okusana bir daha kasa, kasede Bartın yöresi. Oralara buralara gidiyi.
Zonguldak, Zonguldak. Tamam.
Bartın yöresi oralara buralara gidiyala. Kimseye haber ve mi yala.
Ver, vermiyorlar ondan sonra.
Ve mi yala.
Demiyorlar.
Ve mi yala.
Ayı çıkabiliyor. <laughs> Zonguldaklara selam olsun buradan. Atlı geliyor atlı, atlı geliyor atlı. Amanın altında kilim katlı. Benim sevgili yarim, benim sevgili yarim. Amanın baldan şekerden tatlı. Dallarda yeşil yaprak, dallarda yeşil yaprak. Amanın kirazlar tabak tabak.
Kavuşalım sevgilim, kavuşalım sevgilim. Amanın sonumuz kara toprak. Bahçelerde bal kabak, bahçelerde bal kabak. Amanın dökülür tabak tabak. Beni koymuş yer sevmiş, beni koymuş yer sevmiş. Amanın sevdiği adama bak.